Rahmetten bigane, nadandır yola. İstikamet şaşar, çılga incinir. Kendini bilmeyen yaramaz kula, güneş değer bile gölge incinir. Taranır her yerde meskun alanlar, avın arar dağı taşı talanlar. Ne hale düşüyor zorda kalanlar, feryattan, figandan bölge incinir. Bereket kısmet kesilir hal böyle, gül açmaz, bülbül de konmaz dal böyle. Acı poyraz savrulurken yel böyle, rüzgar esse dahi dalga incinir. Kimi boş işlerde kafayı yorar, kimi kafasında hayaller kurar, kimi de kendine belalar arar. Nasihat, nasihat eyleyen bilge, bilge incinir.